Merhaba arkadaşlar, konnichiwa minasan. Geçen gün yüklediğim Japonya pahalı mı videosunu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Henüz izlemeyenler için linkini aşağıya koyuyorum. Lütfen izleyin. Videodaki fiyatlar çok pahalı. Türkiye ile hemen hemen aynı veya düşündüğümden daha ucuz gibi çeşitli yorumlar aldım. O yüzden Japonya pahalı mı karar vermek için gelirlerden de bahsetmeye karar verdim. Tabii ki yetenek, yaş veya tecrübeye göre maaşlar değişse de bugün size Japonya'da alınan ortalama maaşlardan bahsedeceğim.
日本。
Öncelikle Japon yeninden bahsedelim. altı Temmuz iki bin yirmideki kura göre yüz yen altı nokta otuz sekiz liraya denk gelmekte olup on bin yen ise altı yüz otuz sekiz liraya denk gelmektedir. Bugün bu kura göre hesap yapacağım ama siz gelmeden önce kur oranlarına bir bakın derim. Öncelikle geçen videomda da bahsettiğim part-time işten başlayalım. Öğrenciyseniz alacağınız öğrenci vizesinin çalışma izniyle haftada yirmi sekiz saat part-time iş yapabilirsiniz. Saat başı ücret dokuz yüz yen yani elli yedi liradan başlamaktadır. Mesela bin yen yani yaklaşık saati altmış dört lira olan bir iş bulabilirseniz haftada yirmi saatten dört hafta boyunca çalışıp ayda seksen bin yen yani beş bin yüz on lira kazanmanız mümkündür. Tam zamanlı işlerden bahsedersek öncelikle tam zamanlı işe girdiğinizde sağlık sigortası, emeklilik primi, şehir vergisi, işsizlik sigortası, gelir vergisi vesaire ödemeniz gerekmektedir. Bunları maaşınızdan kesip size ödeme yapıyorlar ki buna Japonca'da tedori deniliyor. Elinizde kalan maaş gibi yani, o yüzden size söylenen maaşın tamamı banka hesabına yatırılmayacaktır, şaşırmayın. Ki maaş detaylarının yazılı olduğu kağıtta hangi sigortaya ne kadar gittiği her ay yazmaktadır. Bu sigorta ücretleri aldığınız maaşa göre değişmekte olduğundan kesilen ücret de kişiden kişiye göre değişiklik göstermektedir. Mesela Japonya'da yeni mezun birine bir şirkete girdiğinde verilen ücret ortalama iki yüz bin yen ile iki yüz yirmi bin yen yani on iki bin yedi yüz lira ile on dört bin lira arasındadır. Yine yüksek lisanstan mezun olanlara on bin yen ile yirmi bin yen yani aylık altı yüz otuz lira ile bin iki yüz lira daha fazla maaş verdikleri de oluyor. Dediğim gibi bu fiyattan emeklilik primi, sigorta vesaireyi kesip size ödeme yapıyorlar. iki yüz bin maaşı olan birinin tedorisi yani eline geçen para aşağı yukarı yüz yetmiş bin yen yani on bin sekiz yüz elli dokuz liradır. Yine şirketine göre değişse de genelde yılda iki kere bonus almanız mümkün.
Genel olarak bonus büyük şirketlerde iki buçuk aylık maaşa denk gelirken orta ve küçük şirketlerde ise bir aylık maaşa denk gelmektedir. Ortalama yani iki aylık maaşı bonus olarak vermekteler. Japonya'da maaşlar genelde yıllık olarak hesaplanmaktadır ve buna nenshu denilmektedir. Bu yıllık maaşın içerisine biraz önce de anlattığım bonus ve sigorta ücretleri de girmektedir. Size bugün yıllık maaşlardan bahsedip iki kez iki aylık maaşa denk gelen bonusu da hesaba katarak basit bir şekilde yıllık maaşı on altıya bölerek aylık maaşlardan bahsedeceğim. Ama siz bu maaşların içerisinde aylık ödenen sigorta ücretlerinin de olduğunu unutmayın lütfen. Yine bu sayılar ortalama olup daha az alan ve daha çok alan insanlar bulunmaktadır. Hazırsak başlayalım. Profesyonel meslekler yani danışmanlık şirketi veya denetim firmalarında çalışanlar yıllık beş milyon yedi yüz kırk bin yen yani ortalama yirmi üç bin lira aylık almaktadır. Planlama ve yönetim için yirmi bin beş yüz lira, elektrik, elektronik, mekanik bölümler dört milyon altı yüz doksan bin yen yani aylık on dokuz bin lira, I T iletişim dört milyon beş yüz yetmiş bin yen yani on sekiz bin beş yüz lira, satış dört milyon dört yüz bin yen yani on yedi bin beş yüz lira, mimarlık inşaat mühendisliği dört milyon iki yüz yetmiş bin yen yani on yedi bin lira, finansal uzmanlar, bankada çalışanlar dört milyon yüz bin yen yani on altı bin lira, tıbbi, kimyasal, gıda üzerine işler dört milyon doksan bin yen yani on altı bin lira, tasarım, dizayn gibi yaratıcı işler üç milyon yedi yüz yetmiş bin yen yani on beş bin lira, arka ofis çalışanı veya asistanlar ise üç milyon iki yüz doksan bin yen yani on üç bin lira almaktadır. Yine tabii ki yaşınıza göre değişmekte olup mesela tasarım, dizayn gibi yaratıcılık gerektiren işlerde yirmili yaşlarda çalışanlar üç milyon yüz seksen bin yen yani on üç bin lira alırken otuzlu yaşlarda dört milyon otuz bin yen yani on altı bin lira, kırklı yaşlarda ise dört milyon altı yüz seksen bin yen yani on dokuz bin lira almaktadır. Şöyle bir ortalama maaşların listesine baktığımızda danışmanlığı birinci sırada olduğunu görüyoruz. Danışmanlık şirketinde çalışanlar gayet iyi maaş almaktalar. Benim bir arkadaşım şu anda Tokyo'da danışmanlık şirketinde çalışıyor. Aynı üniversiteden mezun olmuştuk.
O arkadaşıma sorduğumda, e, işinin çok eğlenceli olduğunu fakat çok fazla zor olduğunu söylemişti. Çünkü bazen bilmediği bir konuyla ilgili de danışmanlık için gelen insanlar varmış. O zaman arkadaşım oturup çalışıyormuş hani o bilmediği konuyla ilgili. Mesela her proje için ayrı bir grup varmış ve o grup mesela bir ay veya iki ay uğraşıp o problemi çözene kadar e, sabah akşam çalışıyorlarmış. Bazen cumartesi pazar günleri de çalıştığı oluyormuş. Fakat, e, dediğim gibi maaşlar çok iyi olduğundan dolayı şimdilik bir sorun yaşamadığını söylemişti. Yine listeye baktığımızda elektrik, elektronik, mekanik veya inşaat mühendisliği gibi işlerin olduğunu görüyoruz. Öncelikle arkadaşlar ben bazen Japonya'da yaşayan yabancılar için, e, iş aradığım oluyor. Genelde şirketler mühendislik bölümlerinden mezun olanları işe almak istiyorlar. Bu üniversiteden, e, mühendislik bölümlerinden mezun olmuş veya mühendislikle ilgili, e, tecrübesi olanları işe almak istiyorlar. Özellikle bu programming veya coding, e, kod yazabilenler için ise daha büyük şans var. Eğer programlama yapabilen bir mühendisseniz Japoncanız dört dörtlük olmasa da bazen buna göz yumdukları oluyor. Fakat bunu söylemeden edemeyeceğim. Şu anda Türkiye'de yaşayan bir, e, mühendise ben Japonya'da iş bulmak için yardımcı olmaya çalıştım. Birçok yere onun, e, C V'sini gösterdim fakat kabul alamadık. Bunun nedeni olarak, e, kişi yurt dışında olduğu için onu Japonya'ya getirtmek demek, e, onun sorumluluğunu üzerine almak, ona vize vermek demek oluyor. Yani eğer ki güvenilir bir insan olmazsa eğer bu Japon şirketinin başına bela açabilir diye, e, bir, e, tereddütleri oluyor. Tabii ki o kişi, e, güvenilir birisiydi ama Skype üzerinden veya başka birinin anlatması üzerinden pek fazla güvenemiyorlar. O yüzden benim tavsiyem eğer ki mühendis olup da burada çalışmak isteyen olursa öncelikle buraya bir dil okulu için gelip çok az bir sürede olsa dil okuluna giderek iş araması, bence o zaman iş almanız, iş bulmanız daha kolay olacak. Bu sadece mühendislikler için değil, eğer başka bir bölümdeyseniz ve Japonya'da çalışmak istiyorsanız öncelikle dediğim gibi dil okuluna gelip burada birazcık da olsa dilinizi geliştirdikten sonra iş arayıp yüz yüze mülakata girmenizi tavsiye ederim. Böylelikle, e, Japonlar size güvenebilir ki Japonya'da güven çok önemli olduğu için bunu tavsiye ederim. Tabii ki, e, Türkiye'den kendi C V'sini Japonya'daki şirketlere yollayıp ve kabul alan insanları da duydum. Fakat bu çok fazla çaba ve sabır gerektiren bir olay. E, sizi çok fazla reddedebilirler, e, moraliniz bozulabilir. O yüzden benim tavsiyem dil okuluna gelmeniz. Eğer ki çaba sarf edeceğim ve ben çok sabırlı bir insanım derseniz öncelikle Japoncayı öğrenip daha sonra oturup kendinize bir C V hazırladıktan sonra internet üzerinden, e, rastgele de olsa şirketlere, e, kendi C V'nizi yollayabilirsiniz, özgeçmişinizi yollayabilirsiniz. Cevap gelir gelmez biraz da şans meselesi ama e, denemeden bilemeyiz. Son olarak benim de tecrübemin olduğu yaratıcılık gerektiren işler hakkında konuşmak isterim. Ben daha önce reklam ajansında üç yıl boyunca çalışmıştım ve size pek fazla bunu tavsiye edemeyeceğim. Çünkü bu tasarım veya dizayn gibi işte reklam ajanslarında E, çok fazla fazla mesai oluyor ve maaşı çok az maalesef. E, tabii ki bu şirketine göre değişiyor ama e, pek fazla e, çalıştıkları işe göre aldıkları maaşın orantılı olduğunu düşünmüyorum. Yine aynı şekilde cumartesi pazarda çalışıyorsunuz. Öncelikle neden bu kadar fazla mesai var diyecek olursanız, siz bir reklam hazırladığınızda, bir dergi hazırladığınızda bunu tek başınıza yapmıyorsunuz. Herkesin üstüne düşen görev var ve bazen başkalarını beklemeniz gerekiyor kendi işinizi yapmanız için ve bu çok fazla zaman aldığı oluyor. Yine aynı şekilde çekimler hafta sonu oluyor genelde, çünkü çekim yapmak istediğiniz kişi genelde hafta içleri meşgul oluyor. O yüzden ona uyarak e, hafta sonu çekim yapıyorsunuz. Bu da hafta sonu çalışmanız anlamına geliyor. İş ile maaş orantısız dedim ama tabii ki yetersiz değil. E, gayet de yetiyordu. Yani Japonya pahalı olsa da maaşlar da fena olmadığından zorluk çekeceğinizi sanmıyorum. Peki Japonya'da en çok maaşı alan meslekler hangileridir diyecek olursanız, tabii ki imparator veya başbakan, beyzbol oyuncularını saymazsak en çok maaşı alan meslekler şu şekildedir. on, dokuz, sekiz ve yedinci sırada sırasıyla birinci sınıf mimar, lise öğretmeni, üniversite hocası ve avukat bulunmaktadır. Bu dört meslekte yedi milyon yen alarak aylık ortalama yirmi sekiz bin liraya denk gelse de sıralama olarak çok az bir farkla avukat, üniversite öğrencisi, lise öğretmeni ve birinci sınıf mimar olarak sıralanmaktadır. Gayrimenkul değerleme uzmanı yedi milyon beş yüz bin yen yani otuz bin lira ile altıncı sırada. sekiz milyon yani otuz iki bin lira maaş ile muhabir beşinci sırada. dördüncü sırada dokuz milyon yen yani otuz beş bin lira ile üniversite doçenti bulunurken üçüncü sırada on bir milyon yen yani kırk dört bin lira maaş ile üniversite profesörü bulunmaktadır. Yine ikinci sırada ise on iki milyon yen yani kırk yedi bin lira maaş ile doktor bulunurken birinci sırada ise on yedi milyon yen yani aylık ortalama altmış yedi bin lira ile uçak pilotu bulunmaktadır. Peki Japonya'daki küçük çocuklar büyüyünce ne olmak istiyor? Bu liste çok ilgimi çektiği için sizinle de paylaşmak isterim. iki bin on dokuz yılında yapılan araştırmaya göre onuncu sırada ekmekçi bulunmaktadır. dokuzuncu sırada polis, sekizinci sırada hemşire, yedinci sırada tren şoförü veya pilot, altıncı sırada anaokulu öğretmeni, beşinci sırada profesyonel beyzbol oyuncusu, dördüncü sırada profesyonel futbolcu, Üçüncü sırada doktor ve dişçi, ikinci sırada YouTuber ve birinci sırada ise pastacı bulunmaktadır. Bu iki ve bir ile ilgili ben çok şaşırmıştım. Çünkü ikinci sıradaki YouTuber son zamanlarda çok popüler bir meslek olmasına rağmen pastacı derseniz çok eskiden olan bir meslek. O yüzden bu iki farklı mesleğin bir ve iki olması beni çok şaşırtmıştı. Eskiden çocuklara ne olmak istersin diye sorduğumuzda genelde doktor veya polis gibi cevaplar gelirdi. Yanlış hatırlamıyorsam bu da sanırım zamanla değişime uğradı. Yine işten çıkarılma olmaması ve sürekli sabit bir maaş alınması gibi nedenlerden dolayı memurluk oldukça popülerdir. Son olarak birkaç tavsiye vermek isterim. Daha önce söylediğim gibi Japonya'da çalışmak için Japonca oldukça önemlidir. Nedeniyle ilgili mesela kısaca bahsetmiştim. Hemen hatırlayalım.
Kesinlikle Japonca bilmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü şöyle diyelim arkadaşlar, ben burada ilk işe girdiğimde bir reklam ajansında işe girdim. Kabul ettiler beni arkadaşlar. Bir masa verdiler, bir sandalye verdiler, bir de bilgisayar verdiler. Oturuyorsunuz orada, direkt size ne geliyor? Tonlarca mail geliyor arkadaşlar. Ne maili geliyor mesela? Müşteriden size mail geliyor. E, insan kaynaklarından size mail geliyor. Patronunuzdan size mail geliyor. Senpainizden size mail geliyor. Sürekli mailler geliyor böyle tonlarca. Ve tahmin edin ki bu mailler nece? Japonca yağıyor yani sizin kim olduğunuzu bilmiyor müşteri hani. Ki ilgilenmez. Ona ne hani sizin ne kadar Japonca bildiğiniz, değil mi? Eğer ki sizi beğenmezse başkasına gider. Yine aynı şekilde arkadaşlar, Japonya'da bir şirkete girdiğinizde sizin seviyeniz en alt seviye olmakta şirket içerisinde. Yani en alt seviye ne demek? Gereksiz işleri de sizin yapmanız gerekiyor ki bu işlerin başında da telefona çıkmak var. Herkes için olan ortak telefona siz çıkıyorsunuz. İşte ben bilmem ne, nasıl yardımcı olabilirim diye. İşte zaten genelde size değil de başkalarına geliyor telefon ve onlara telefonu e, tenso yapmanız gerekiyor. Yani yönlendirmeniz gerekiyor. E, bunun için de e, dinleme ve konuşma olarak e, bilginiz olması gerekiyor. Maillere de yazmanız için Japonca bilginiz olması gerekiyor yine aynı şekilde. Bu sadece müşteriler için bile değil. Normalde bu insan kaynaklarından her gün size mail geliyor arkadaşlar. Türkiye'de de aynı şekildedir büyük ihtimal. İşte e, bu belgeyi vermen gerekiyor. Bugüne kadar teslim et veya sağlık kontrolü zamanı geldi. İşte bugüne kadar bu doktora gidip buradan belge alıp sağlıklı olduğunu işte ispatla diye bir sürü mail geliyor arkadaşlar. Ve bunların e, teslim tarihleri var. Bugüne kadar yap diye. Eğer ki siz bunu okuyamazsınız, bunlara da cevap veremezsiniz. Yani hem bu telefonlara cevap vermek hem de maillere cevap vermek için dediğim gibi N iki seviyesinde Japoncanızın olması gerekmekte. Hem siz zorluk çekmeyin hem de insanlara zorluk çektirmeyin diye.
Bu tür nedenlerden dolayı bazı işleri saymazsak genelde işverenler sizin Japoncanıza bakıyorlar. O yüzden Japonca öğrenmenizi tavsiye ederim. Yine kontrat içeriği oldukça önemli. Kontratınızda tatil ne durumda, bonusunuz var mı, tedoriniz ne kadar gibi detaylara dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Fazla mesai yine ortalama kaç saat civarında? Fazla mesai için ücret veriyorlar mı? Çünkü bazı şirketlerde fazla mesai ücreti maaşın içerisinde oluyor. O yüzden fazla mesai yapsanız da ekstra ücret ödenmiyor ama yapmazsanız da maaşınızdan kestikleri oluyor ki benim ilk şirketim böyleydi. Ben aylık seksen saat fazla mesai yapsam bile ekstra ücret ödenmiyordu ve tanıdığım birinin maaşını fazla mesai yapmıyor diye çatır çatır kesmişlerdi. Bu konu hakkında eğer ilgisini çeken olursa tekrardan bir video hazırlamak isterim. Neden aslında Japonya'da çalışan yabancılara Japonya'da çalışmak korkutucu geliyor ile ilgili. Bence sizi nelerin beklediğini bilirseniz aslında korkacak bir şey yok. Son olarak siz ne iş yapıyorsunuz veya yapmak istiyorsunuz? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tür videoları daha çok görmek isterseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine bu tür videoları görmek istiyorum diye eğer ki bir isteğiniz varsa altta yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Güneşli günler dilerim. Matane.